Gündem T V Haber kanalından hepinize merhabalar. Bugün Yaren Meclisi Oğuz Boyları Kültür Yaşam Derneği Başkanı Recep Deneci Başağımızla birlikteyiz. Ee, Başağım kolay gelsin diyelim.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Bugün dedik ki e, sizi ziyaret edelim. Yarenlik nedir? E, yaranlık nedir? Çankırı'da yaren kültürü gerçekten yaşatılıyor mu? E, devamı gelir mi? Yarenlere yeni neslin, gençlerin e, teveccühü var mı? Merakı var mı? Bununla alakalı size soralım dedik. Öncelikle Recep Deneci kimdir diye sorsak ne dersiniz?
Tabii ki Recep Deneci bin dokuz yüz seksen bir Çankırı Ilgaz doğumlu, e, evli ve üç çocuk babası.
Evet. Hay maşallah.
Çankırı'da esnaflıkla, ticaretle uğraşan bir kardeşiniz.
Evet.
iki bin üç yılından beri bu meclisler içerisinde çıraklığını, kalfalığını, ustalığını, evet iki bin üç yılından beri e, nasip oldu, yaşamış ve yaşatan bir kardeşinizim.
iki bin üç yılından beri. Hay maşallah. Elhamdülillah.
Cenab-ı Allah nasip etti iki bin sekiz iki bin dokuz yılında e, Yaren Meclislerinde, Çankırı Ahi Yaren Derneği'nde e, meclisinde küçük başa oldum.
Evet. Çok güzel.
Yaren ağalarımız teveccühüyle, e, Yaren ağalarımızla beraber e, teveccühleriyle küçük başa oldum.
Kameraya bakma imkanımız olursa. Evet.
Daha sonra da büyük başağılığa geçtik. Yine Yaren ağalarımızın istekleriyle ve o günden bugüne kadar da e, beş yıl altı yıl e, büyük başağılık yaptım. Ve şu anda da derneğimizin dernek başkanı olarak görev yapmaktayım.
Hay maşallah. Allah razı olsun diyelim. Peki tabii Çankırı denince yarenlik akla geliyor. Hani hepimizin malumu bir kelam var. İşte oğlan babadan görür sohbet gezmeyi, kız anadan görür sofra düzmeyi.
Kız anadan öğrenir sofra düzmeyi.
E, yarenliğin kültürümüzdeki yeri ne diye sorsak ne dersiniz?
Şimdi Çankırı'da yarenlik Çankırılı için bir yaşam biçimi olmuştur ve olacaktır.
Evet.
Ee, şimdi biraz önce dediniz, Dede Korkut'un sözüdür. Bayat boyunu temsilen. Kız anadan öğrenir sofra düzmeyi, oğlan babadan öğrenir sohbet gezmeyi. Bazı yerlerde de bu babadan derler.
Yani.
Bu şekilde devam eder. Şimdi yarenlik Çankırı'da yaşam tarzı olmuş.
Evet.
Çankırı için vazgeçilmez bir kültürdür. Oğuzlardan günümüze kadar yaşatılan milli kültür mirasımızdır. Her Çankırılı esnafıyla, işçisiyle, memuruyla, öğrencisiyle, yani çırağıyla, kalfasıyla, ustasıyla, esnaflık teşkilatı, ahilik göreviyle de Çankırı'da bir yaşam kültürü olarak bu yaren kültürünü benimsemiştir ve benimsemeye devam edecektir.
Evet.
Ha günümüzde derseniz ki yaren kültürüyle ve ahilik kültürüyle ilgili yarenler ne kadar buna uyuyor, buna ne kadar destek veriyor? En azından şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Yaren ocaklarımız yandığı sürece ahiliğin temel prensipleri olan kaliteli üretim, hilesiz satış felsefesine, işte eline diline beline sahip ol ilkelerine, ah tabii ki alnın kalbin kapının açık olsun ilkelerine yaren süresi boyunca uyguluyorlar.
Evet. Yani Ahi Evran kültüründen gelen.
Yani buna hemfikiriz.
Eyvallah.
Yani içki içmeyecek, efendime söyleyeyim zina, <laughs> zinaya gitmeyecek.
Onları soracağız. Eyvallah. Onları soracağız.
Tabii ki.
Peki e, zaten baktığımız zaman e, Yaren e, Meclisi Oğuz boyları demişiz. Oğuz boylarından gelen bir kültür. Peki yarenlik nedir? Yani bir yaren Diyoruz ama yaren diyoruz ama yaren nedir, yaranlık nedir? Bunun olmazsa olmazı nedir diye sorsak.
Tabii ki yarenlik öncelikle bu işte gönül veren, gönül esaslı e, bir e, topluluktur, bir gruptur.
Evet.
Yarenlik, e, e, efendime söyleyeyim, gönlü hoş, vatandaşa karşı ilgili hoşgörülü, efendime söyleyeyim bu kültürü benimsemiş insanların hayat şartlarına uyguladığı bir kültürdür.
Evet.
Derler ya, her kişi yaren olamaz, er kişi yaren olur.
Her kişi olamaz.
Yani gönül esaslı olacak. Efendim evimizden, ailemizden, gerekirse işimizden ödün vererek gönül esaslı bu meclislere ve bu kültürü yaşatmaya çalışan insanlardır yarenler.
Eyvallah. Şimdi baktığımız zaman hani yaren kültürü denince malum hani yanlış bir kelamda sarf edersek bizi orada düzeltin. Ya açılışlarda işte yarenlerimiz geliyor, orada bir e, şey sergiliyor, program sergiliyor. Baktığımız zaman yarenlikte işte e, ya gördüğümüzü söylüyoruz. Ya saz çalınıyor, işte oynuyor, gülüyor.
Eğlence oyundan ibaret zannediliyor.
Erkekler, erkekler işte e, ondan sonra acaba şehrin ileri gelenleri ya geliyor, gidiyor, eğleniyor, akşam da evine gidiyor. Yani yarenlik bu mu diye sorsak veyahut da yarenlik işte e, topluma yayılması gereken bir e, yaşam felsefesi midir diye sorsak.
Kesinlikle değil. Şimdi kesinlikle yaren meclisleri eğlence ve oyundan ibaret bir e, kültür ve bir şey topluluk değildir. Yani bunun kuralıyla, kaidesiyle, yaren ocakları girişiyle, misafir karşılamasından yemek ikramına kadar her türlü kültürüyle bir yaşam felsefesidir.
Adam yetiştirir diyebilir miyiz? Yaren meclisleri.
Asker ocaklarımız var ya, nasıl asker ocağı diyoruz yani peygamber ocağı, asker ocağı, yaren meclisleri de bir peygamber ocağıdır.
Evet. Evet.
Yani bir yaren ocağı denildiği zaman talim, terbiye, disiplin, örf, adet, gelenek, ahili kuralları, ahlak, bunların hepsinin bir beden içerisinde toplandığı yerdir aslında.
Evet. Yer.
Yani yarenler öyle kendi kafasına göre hareket edemez. Efendime söyleyeyim dükkanını geç açamaz, hileli mal satamaz, işçi memur yaren ağalarımız orada vatanda sıra beklerken başka işlerle uğraşamaz, mesaisine dikkat eder.
Evet. Uğraşamaz.
Yani belki burada dinleyenler, izleyenler ya bunları uyguluyor musunuz, ya ne kadarınız uyguluyor diyebilir.
Vallahi billahi. Biz öğretiyoruz.
Bir, en azından öğretiyoruz ve şunu da söyleyeyim. Yani e, yirmi dört kişiden oluşan bir topluluk, yirmi dört Oğuz boyu.
Evet.
Yani bunda ne amaç? Amaç en az suç işlemeye teşvik. Yani e, şu var, hatasız kul olmaz.
Eyvallah.
Hepimiz insanız.
Eyvallah. İnsan
Fıtratımızda hatalarımız olabiliyor ama içki içen içkiyi bıraktırmak. Bir kötü yolda olanı kötü yoldan uzaklaştırmak. Kahvede sağda solda vakit geçirene kadar bu kültürle eğlenerek örf adetlerini öğrenmek.
bilhassa elinden tutmak diyebilir miyim?
Tabii ki efendim, tabii ki. Mesela bizim genç yaren ekibimiz var. Bunları da onlara teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.
Evet.
Yani lise çağındaki arkadaşlarımız, hatta ortaokul çağındaki çocuklarımız, arkadaşlarımız, gençlerimiz, bunlar bu kültürü burada gelip öğreniyorlar ve inanın şu anda bazen büyük meclislerden daha güzel yaren yiyorlar.
Gençlerimiz. Allah Allah.
Ve bunlar bir de biliyorsunuz ders olarak eğitiliyor. Çoğu lisede yaren ekibimiz var.
Evet.
Yani bu yaren ahlakını alan gencimiz E, ne yapıyor? Evinde bir kere babası odaya girdiği zaman en azından toplanıyor.
Bitti.
Yani diyor ki ya babam eve, ya babam eve girdi yani veya bir büyüğüm eve girdi veya bir eve misafir geldiği zaman odasında durmuyor, geliyor ya bir hoş geldiniz diyebiliyor.
Bacak bacak üstüne tutsa. Allah Allah. Eyvallah.
Yani özgüvenini biz bu meclislerde bu çocuklara, gençlerimize ve yaren ağalarımıza aşılıyoruz.
Açılıyor. Eyvallah. Peki e, yani herkes yaren olab
Her kişi yaren olamaz, er kişi yaren olur.
her kişi yaren olur dedik.
Yani.
Peki ya bu yaren ocaklarına gençlerin gelmesi nasıl oluyor? Bunun bir kaydı kuydu var mı? Veyahut da herkes her kapıyı çalan ben yaren olmak istiyorum diyen bu kapıdan içeri girebiliyor mu? Nasıl oluyor diye sorsak bu işler.
Tabii ki şimdi yaren kültürümüzde e, ilk öncelikle yeni ekip kurulacağı zaman kış ayları başladığında ocağın en son baş ağaları, reisi, yaren ağaları toplanır.
Evet.
Derler ki işte biz bu sene baş ağalar devam edecekse biz devam ediyoruz yaren ağalar. İşte siz de devam etmek isteyenler e, bizimle beraber devam etsin der veya bırakacaksa bırakırlar. Yeni genç e, ve usta yaren ağaların önü açılmış olur.
Ön açılır.
Onlar da baş ağalığa geçmiş olur.
Eyvallah.
Ha bizde baş ağalık istenilmiyor, veriliyor. Yani şu var, ben baş ağa olacağım diyen herkes baş ağa olamaz. İlk öncelikle olamaz.
Yani benim param var ben başayım diyemem.
Yani bunda önemli olan bir kere yaren isteyecek.
Evet.
Altındaki yaren onu baş olarak kabul edecek ve diyecek ki ben seni baş olarak görüyorum. Altında da yaren yerim. Yani bir ekibi kurabilmek öyle ben param var geleceğim oturdum ben köyde nasıl ağalık satılır öyle değil.
Eyvallah. Öyle değil.
Bir kere bu kültürünün yanlış anlamayın çıraklığını, kalfalığını, ustalığını en azından bilecek.
Bilecek.
Bu kültüre emek vermiş olacak. Yaren kültüründe e, ter dökmüş olacak. Yani ben beş yıl bir kere yanlış anlamayın iki bin üç yılında meclise girdim, çıraklıktan kurtulamadım.
Evet. Allah.
beş yıl yani çırak yarenlikten kurtulamadım.
<laughs> Öyle.
Ee, yani burada biliyorsunuz yaşa da hürmet var.
Yani bugün girdim hemen yarın ben başayım öyle bir dünya yok.
Tabii ki, tabii ki öyle bir şey yok yani bu kültüre bir emek vermek lazım. Biraz önce de söylediğim gibi gönül esaslı.
Evet.
Yani burada bir kere gönlün bu işe yatkın olacak, bu işi isteyecek, sevecek.
Evet.
Ve o zaman da başarılı olursun.
Aynen.
Şimdi yarenlere girdiğimiz zaman da tabii ki ha onu söyleyeceğim.
Hani bu gençler nasıl geliyor? Nasıl üye oluyor? Nasıl başlıyor?
Bizde e, referans sistemi vardır yaren meclislerinde.
Evet.
Şimdi siz bizim daha önceden yaren yemiş yaren ağamız.
Evet.
Şimdi biz diyorsunuz ki ya benim falanca yerde bir yeğenim var veya bir esnaf arkadaşım var veya bir memur arkadaşım var.
Evet.
Ya bu işlerde hevesli, dediğimiz gibi gönül esası diyoruz ya, istekli, yaren yemek istiyor. E biz de diyoruz ki kefili sen misin? Kefili sensen, diğer de yaren ağalara, usta yaren ağalara, kalan yaren ağalara da soruyoruz, tanıyanlar, bilenler.
Allah Allah.
Onlar da ya evet gerçekten istekli, gönüllü, bu işe gönül vermiş derse o kişiyi davet ediyoruz ve ocaklarımızda yaren ağa olarak alıyoruz ve onlara eğitim ocakları dediğimiz eğitim ocaklarında iki ay, bir ay orada eğitiyoruz.
Evet. Biz bakıyoruz bir duruma.
Ya bakıyoruz derken gönül esaslı insan zaten buraya geldiği zaman yarenin kural ve kaidelerini bir kere kabul ederek geldiği için kurallarına da uymak zorunda.
Evet. Eyvallah.
Biraz önce dedik ki ailenin kurallarına uyacak, işte yaren kurallarına uyacak. Bunlara uyarak ve uymayı kabul ederek geldiği için yaren süresi boyunca en azından bu hatalara, bu şeylere düşmüyor.
Eyvallah.
Dikkat ediyor ve hayatında on yanlış varsa bunu dokuza, sekize, yediye düşürmeye çalışıyor.
Eyvallah. Ondan sonra anladım.
Bu şekilde yarenler seçilir.
Peki e, başa malum e, kaç senedir yapıyorduk?
Ben iki bin üç yılında ilk çırak yareni olarak girdim.
Yani yirmi iki yıldır peki buradayız.
yirmi iki yıldır bu kültürün içerisindeyim. Şu anda da derneğimizin dernek başkanlığını yapıyorum.
Eyvallah. Peki şu anda Çankırı'mda kaç tane Yaren ocağı var diye sorsak.
Şimdi dernek olarak beş tane derneğimiz var Çankırı'da hali hazırda ve faal olarak. Yaren ocakları bakımında da bir genç e, ekibimiz var. Genç yarenlerimiz. Bir Ahi Yaren Derneğimizin ekibi var. Oğuz Boyu olarak bir de bizim ekibimiz var. Diğer derneklerimizin ekipleri e, bu dönemlerde yaren yemiyorlar.
Evet.
Onlar biraz ara verdiler ya da işte toplanmıyorlar ama tabii kendi aralarında toplanıp devam edebiliyorlar.
Ya faal olan üç e,
Faal olarak şu anda üç tane ekibimiz var. Biz de hatta iki yıldır biz de Yaren Ocağı yakmıyoruz.
evet.
Ee, inşallah bu sene de Yaren Hoca yakmak istiyoruz.
Eyvallah.
Valimizin de bu konuda çok talepleri var. Allah razı olsun, çok desteği var.
Onu da soracağım daha. Onu da soracağım.
Hatta üzüldüğünü dile getirdi. Lütfen dedi bu kültür devam etsin, yansın. Ya işte gönül esaslı olunca bir de biliyorsunuz ortamdaki maliyetler de olunca yani işte başağı bulmakta zorlanıyoruz.
Yani onu
<laughs>
<laughs> onları ben soracağım. Tabii her şeyin bir külfeti var. Her işin bir külfeti var.
Tabii ki.
Ya burayı açmak, tutmak, işte insanları buraya toplamak, ya işte belli bir sofra kurmak falan gerçekten maliyetli. Bir de dediğiniz gibi hani e, hafiften de olsa bir ekonomik e, darboğaz var ülkede.
Tabii ki gönül esaslı. Evet.
İnsanların yaşam standardı biraz zorlaştı, hayat şartları zorlaştı. Yani böylesi bir ortamda yaren ocaklarını yakmak da gerçekten de kolay bir iş değil. Ben onu soracağım. İşte belediyedir, milletvekilleridir, sayın valimizdir, şehrin ileri gelenleridir. Yaren ocaklarına destek oluyorlar mı? Yaren derneklerine destek oluyorlar mı diye sorsak bu hususta ne dersiniz?
Tabii ki şimdilik de öncelikle e, Çankırı olarak böyle bir valiye sahip olduğumuz için çok şanslıyız. Gönül vermiş, bizle e, iç içe olan bir valimize sahibiz. Ya geldiği günden itibaren bizim Yaren ocaklarımızda her zaman destek vermiş, halk oyunları oynadığımız zaman gelir içimize katılıp halk oyunları oynayan muhteşem bir valiye sahibiz.
Allah Allah.
Bu kültürü benimsemiş ve heves vermiş bir insan.
Eyvallah.
Kendisine buradan tüm Yarenalar adına teşekkür ediyorum. Şu anda görmüş olduğunuz bizim derneğimizin yeri belediye başkanlığımız tarafından bize tahsis edilmiştir. Belediye başkanımıza buradan çok teşekkür ederim. Aynı zamanda yukarıda Yaren ocağımız var biliyorsunuz belediye iş merkezimizde.
Biliyorum.
Oradaki Yaren ocağımız da belediye tarafından düzenlenmiş, yapılmış. Halkımızın kullanımı açılmış, Yarenlerin kullanımına açılmıştır. Bu noktada kendilerine teşekkür ediyoruz. Aa, vekillerimize yine teşekkür ederiz ama ama buraya bir parantez düşüyorum. Çankırı'da Yarenler diyarı diyoruz, Yaren kültürü diyoruz. Bunların daha iyisine layık olduğunu düşündüğümüz için bir Yaren kültür merkezine ihtiyacımız olduğunu her defasında vurguluyoruz.
Evet.
Buradan da tekrar dile getiriyorum.
Yani diyoruz ki bir Yaren Kültür Merkezi'ni Çankırı kazansın.
Kesinlikle ihtiyacımız var. Şimdi belediye iş merkezinde bir Yaren evimiz var ama Burası yani kullanıma çok uygun değil.
Evet.
Biliyorsunuz binada düğün salonlarının arasından geliliyor.
Düğün salonu var.
Dışarıdan nice protokol misafirimiz geliyor. İç dış yabancı misafirlerimiz geliyor. Ya biz de onları ağırlarken böyle daha içten ağırlamak, daha güzel otantik Yaren kültürü merkezimize ağırlamak isteriz. Çankırı'ya da bu yakışır diyoruz.
Eyvallah. O zaman o zaman buradan söyleyelim e, yetkililere, Sayın Belediye Başkanımıza, Sayın Valimize, Sayın Milletvekillerimize, e, şehrin önde gelen isimlerine diyoruz ki madem Çankırı Yarenler Diyarı, Başağımın da dediği gibi e, Yaren Kültür Merkezi ihtiyacımız var.
Yine Vali Bey kesin ihtiyacımız var kesinlikle. Belediye Başkanımız proje, projeleri içerisindeydi zaten, kendisiyle birkaç kez görüştüğümüzde yapacağını söz verdi.
Evet.
İnşallah biz de bunu bekliyoruz. Ee, yine valiliğimizin Yaren evi var biliyorsunuz. Çankırı evi olarak bilinen İsmet İnönü Okulu'nun yanında.
Evet.
Sağ olsun vali beyimiz bize orayı da tahsis ettiler. Orada da yine Yaren ocakları yakmamız için bize orayı verdiler. Ama dediğim gibi yani orası ufak, burası binanın içinde.
Eyvallah.
Yani bize yakışanı, Çankırı'ya yakışanı bir güzel Yaren Kültür Merkezi. Nasıl Tuz'un başkenti Yarenler Diyarı diyoruz.
Eyvallah.
Buna da yakışır bir Yaren Kültür Merkezi'ni Çankırı hak ediyor, Yarenler hak ediyor diye düşünüyorum.
Ya Çankırı'nın sesini yarenler duyursun diyen, doğru mu?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bunda bana hemfikir olmayan burada Yaren ağamız yoktur.
Eyvallah.
Bu işe gönül vermiş bütün Yaren ağalarımız inanın bir Yaren Kültür Merkezi'nin olmasını canı gönülden istiyorlardır. Ben onların burada dili olarak bunu tekrar söylemiş olayım.
Eyvallah.
İnşallah güç oldukça da yapılacaktır.
İnşallah. Zaten baktığımız zaman hani demin de söyledim. Ya nerede bir program olsa ya yarenler gelin şurada bir yaren gösterişi yapın. Yarenliği burada yaşatın. Çünkü yarensiz bir programda bir şeye benzemiyor.
Çankırı şey kalıyor, yoksun kalıyor. Yani Yarenli, Çankırı bir Yarenle bütünleşmiş bir şehirdir.
Evet.
Nasıl Tuz'un başkenti Yarenler diyoruz. Yarenlik bir yaşam biçimi olduğunu söyledik ya. Yani folkloruyla, yemek kültürüyle, efendim orta oyunlarıyla, yani bu bir kültür olmuş. Yani geçmişten günümüze yaşatılan milli kültür mirasımız ve bu milli kültür mirasına da hepimizin sahip çıkması lazım.
Yani. Eyvallah.
Gönül esaslıysa işte yapalım yani bunu.
Yapalım. Gerekeni yapalım değil mi? Yani madem yaren diyorsak yapalım yani.
Aynen öyle.
E, yani lafla eyvallah yani lafla olmasın, bir an evvel faaliyete geçirelim.
Yapalım inşallah. Yakışır yani. Emin olun yapan kişi de e, ismi sonsuza kadar anılacaktır.
İnşallah. Peki başkanım, e, malum işte beş tane e, yaren e, derneğimiz var, ocağımız var. Üç tanesi faal durumda. Peki yarenlerin birleştiği bir vakıftır, e, federasyondur, buna benzer bir şey var mı diye soruyorum.
Tabii ki e, Anadolu Sohbet Gelenekleri Yaren Dernekleri Federasyonu çatısı altında biz Çankırı'daki dernekler olarak ve aynı zamanda Kütahya Simav Yaren Dernekleri, Afyon Sandıklı Yaren Dernekleri, yine Sakarya Adapazarı'ndaki Çankırı Yaren Dernekleri olarak birleştik ve burada Çankırı merkezde olmak üzere federasyonumuzu kurduk.
Çankırı Merkez.
Tabii merkezimize Çankırı merkez, e, bu Yaren Dernekleriyle, bu ilçelerle ve illerle diyalogumuz çok güzel bir şekilde devam etmektedir. Buradan da onlara çok sevgiler, saygılar iletiyorum. Onların da bizlere büyük destekleri vardır. Federasyonu kurarak bunu tek çatı altında toplamayı başardık. Yani hiçbir derneğin diğer dernekten üstünlüğü yoktur.
Falan yok.
Tabii ki bütün Yaren ocakları bizim ocaklarımızdır ve öyle güzel bir şey yakaladık ki sinerji. Gösteriler olduğu zaman beraber ortak gösterilere çıkabiliyoruz veya bu gösteriye siz gidin diğerine biz gidelim diye diğer dernek başkanlarımıza istişare yaparak bunu paylaşım içerisinde yapıyoruz.
Eyvallah.
Federasyonumuz da bunu e, güzel şekilde dağılımını yaparak devam ediyor.
Çok güzel. Peki federasyon başkanımız kim diye sorsak?
Ahmet Aslanoğlu, Ahi Yaren Dernek Başkanımızdı biliyorsunuz.
Yani çok iyi bir isim.
Bu işe gönül vermiş tabii.
Eyvallah.
Ee, bizim sevdiğimiz, saydığımız bir başkanımızdır.
Evet.
Federasyon başkanlığı şu anda kendisi yapmaktadır. Diğer dernek başkanları da tabii çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Buradan ona da selam söylüyoruz. Ayrıca.
Allah razı olsun.
Peki e, başkanım, işte erkekler dedik Yaren ocakları var. Geliyor işte e, ne gerekiyorsa onu burada yapıyorlar. E, yiyor, içiyor falan fistan. Peki e, bayanlara, kadınlarımıza yönelik bir yaren var mı diye sorsak.
Şimdi zaten yarenlerin olmazsa olması kadınlar e, eşlerimizdir.
Yani.
Her yarenlerin arkasında eşlerin desteği olmazsa bu ocaklar yürümez.
Yani.
Yani bunu neden diyorum? Çünkü kendileri çok fedakarlık yapıyorlar. Bizleri bu ocaklara gönderiyorlar. Sabahları dörtlere beşlere kadar biliyorsunuz cumartesi akşamı ocaklar yanıyor. Evlere gelemiyoruz, gidemiyoruz, mahkemelerimiz oluyor. Yani şöyle söyleyeyim, eşlerimizin de bir araya gelerek yan yana olmaları için böyle dernek yerlerimizde ve yaren ocaklarımızda ferfene adı altında onlar da kendi aralarında bazen eğlenceler, gün programları düzenliyorlar.
Evet.
Bazen evlerde toplanıyorlar. Onlar da birlik beraberliği bu şekilde sağlayarak bizlere destek veriyorlar. Hepsine de sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Başağım Allah razı olsun diyelim. Gerçekten mekan güzel. E, dediğim gibi yani yirmi üç yılın bir birikimi var. Siz güzelsiniz.
Allah
Yarenlik gerçekten de bir yaşam felsefesi. Ama dediğim gibi halk nezdinde de yayılması gerekir mi? Gerekir.
kesinlikle gerekir. Dediğim gibi yani biz kış aylarında ocaklarımıza özellikle yaren ocaklarına katılmış misafirlerimizi bekliyoruz. Niye bekliyoruz? Dışarıdan gelen öğrencilerimiz, dışarıdan gelen memurlarımız, amirlerimiz, bürokratlarımız buralara gelerek bu kültürü öğrenmeleri lazım. Bizden aktarmamız lazım. Şimdi yaren öncelerden çok böyle efendime söyleyeyim misafir bulmakta zorlanıyormuş.
Evet.
Ya işte ben yaren meclisine dayak yemeye mi geleceğim, rencide olmaya mı geleceğim? Bizim öz kültürümüzde bunlar yoktur. Buradan diğer e, köylerde yiyen, yaren ocakları yiyen baş ağalarımıza, yaren ağalarımıza özellikle seslenmek istiyorum. Müstehcen oyunlar olmasın.
Yani hocaları alaya alan
Tabii efendime söyleyeyim e, bel altı oyunlar olmasın. Misafir rencideci oyunlar olmasın. Ağır dayaklı oyunlar olmasın. Bunlar bu kültürümüze zarar veriyor. Orada eğleneceğiz derken başkalarını rencide ediyoruz.
kırmayalım.
Farkında değiliz. Tabii ki Yaren'in asıl amacı bu değildir. Yaren birlik beraberliktir.
Eyvallah.
Yani buraya gelen insanlar burada bizim öz kültürümüzü görsünler. Tabii ki eğleneceğiz. Orta oyunlarımız tabii ki olacak ama bunların dozuna dikkat etmek lazım.
Ya bunun da bir ayarı olmalı.
Tabii ayar olmak zorunda.
Yani işte bilmem adama sakal taktık, hocayı da oynattık, <laughs> bilmem başka şey yaptık. Yani insanlar bakınca gerçekten tepki de veriyorlar ama yani siz tam şey yapmadınız ama söyleyemediniz ama yani e, sosyal medyada veyahut da başka işte kanallarda bunlar paylaşılınca onları görünce insanlar ya ne oluyor burada diye soruyor.
Evet.
Tabii ki kültür e, mirasımız, yarenlik gerçekten de bir yaşam felsefesi ve topluma yayılması gerekir mi? Gerekir. Demin de başta söylediğiniz işte eline diline beline sahip olacak, yalandan dolandan, iftiradan, hasetten, fesattan uzak olması gerekir. Onun için diyoruz ki yarenlik topluma e, yayılsın ve her insanımız bir yaren olsun.
Bu emin olun şunu da gösteriyor, suç oranlarında da azalmayı da gösterir.
Evet.
Yani günümüzde biliyorsunuz eskiden şet kuşatma töreni, yani usta çıraklığını, kalfalığını, ustalığını yapmış bir sanatkar kuşak kuşatılmadan, Ahi Baba tarafından kuşak kuşatılmadan dükkan açma ruhsatı verilmezmiş.
Yani.
Günümüzde yani aslında Yaren Meclisi bir nevi de esnaf odalarının bir temsil makamıdır.
Evet.
Gündüz mesleki eğitimini yapan yaren ağalarımız akşam da ahlaki eğitimlerini yaren ocaklarında almaktadır.
Yani.
Bu nedenledir ki bunları bozmadan aslımıza ve kültürümüze uygun bir şekilde yaşamak ve yaşatmak her bir yarenin görevidir diye düşünüyorum. Bu arada da şunu da eklemeden geçmeyeyim. Bu kültüre emek vermiş, bu kültür için yaşamış ve ebediye intikal etmiş olan tüm yarenlerimize, başağalarımıza Allah'tan rahmet diliyorum.
Amin.
Ve şu anda da yaşayan bütün bu kültüre emek veren başağalarımıza, yaren ağalarımıza, reislerimize, çavuşlarımıza da çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun diyelim. Bizim unuttuğumuz, sizin eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı? Buradan gençlere, Çankırı halkına, vatandaşlarımıza ne dersiniz?
Gençlere şunları diyorum, internet kafelerde, kahve ocaklarında, şuralarda, buralarda ya muhakkak gideceksiniz, vakit ayıracaksınız ama fazla vakit ayırmaktansa gelip buralarda bizim yaren ocaklarımızda bu kültürü öğrenmek, efendim bunu ahlakıyla ahlaklanmak çok güzel bir duygudur. Hem orta oyunlarımızla, hem yemek kültürümüzle, hem folklorlarımızla gelin bizleri tanıyın, tanışalım, tanış olalım.
İnşallah diyelim. Allah razı olsun diyelim. Sağ olun, var olun.
Allah sizden razı olsun.
Allah'a emanet olun. Son kelamla bitirelim. Malum gece dörde kadar Yaren Ocakları devam ediyor. Yenge hanım hiç şikayet etti mi diye sorsak.
Zamanında tabii ki onlar da zor alıştılar ama <laughs> şimdi sağ olsunlar onlar dediğim gibi çok destek veriyorlar bizlere.
Yani yirmi üç sene dile kolay.
Zamanında tabii ki onlar da ilk başlarda yadırgadılar bilmedikleri için.
Ne oluyor?
Ama ama bu işi yaptıklarımızı gördükleri zaman onlar da bizlere çok destek verdiler. Allah razı olsun onlardan da.
Amin.
Bu işe gönül veren her insan ailesiyle beraber bu kültürü yaşamış oluyorlar.
Eyvallah. Kolay gelsin diyelim. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.
Sağ olun.